Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte hayran haritalarıyla karşınızdayım. Ne yapıyorsun sen?
Nerede?
Gitaristv seni insanlığa davet ediyorum.
Nerede oğlum? Nerede, ne yaptım ya?
Görüyorum burada. Hayır, ben seni görüyorum. Ben seni görmesin.
Ne görüyorsun?
Böyle yaptın. Böyle yapıyorsun. Görmüyor muyum sandın ha?
Hayır abi, görmedim öyle bir şey.
Bir gözüm kameradayken diğer gözüm sana bakabiliyor. Ben aslında bu kalemunum. <laughs>
<laughs> Nasıl bir şeysin oğlum sen?
Oğlum var ya.
Oğuz, sana gizli bir bilgi veriyorum abi. Burada şey müziğine girer misin? Na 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 dıbılı dıbılı dıbılı.
Ha, sonra X-Files telif atsın.
Tamam.
Ha.
Abi veriyorum gizli bilgi. Sen arkada o müzik olduğunu düşün, tamam mı şimdi?
Söyle. Dur. Ha tamam, düşünüyorum.
Abi açıklıyorum. Ben aslında uzaylıyım abi. Evet.
Bu kadarcık mıydı lan? Biraz daha sırlı bir şeyler anlatsaydın ya.
Aynen bro. Dünyada uzayda. Yine aynı espriyi yaptım Allah'ım. Allah'ım. Ya o değil de olsan sana bir şeyden bahsedeceğim kardeşim. Gerçekten bak bir şeyden bahsedeceğim. Bu aralar çok duyduğum bir şey. Güya abi aramızda uzaylılar yaşıyormuş ve ırkın adı var abi. Adı da reptilyanlar deniyor. Tamam mı? Abi bu reptilyanlar bildiğin kertenkeleymiş ama insan vücuduna girmişler, tamam mı kertenkeleler?
Evet abi. Hı hı.
Ondan sonra abi insanları yönetiyorlarmış abi. Böyle diyorlar. Sen ne diyorsun bu işe?
Abi ben şöyle bir şey diyorum bu işe. Uzaylıyı al abi, metrobüse koy. Tamam mı?
<laughs>
Geldikleri gibi giderler abi. <laughs> Ben
Abi çok iyi. <laughs> Çok iyi aynen. O reptilyanı al abi, şeye koy, metrobüse koy.
Ay,
Ondan sonra orada zaten adam der, pardon adam değil, reptilyan uzaylısı der, şey der, bu ne der. Böyle.
böyle iş mi olur der.
Oğlum belki kendi geldikleri gezegenden bu gezegene neden geliyorlar zannediyorsun? Kendi geldikleri gezegende o kadar çok metrobüs varmış ki sıkılmış adam daha az olan bir yere gelmiş belki. Nereden biliyor yani?
Oğlum ne bileyim lan, ben uzaylı mıyım oğlum?
<laughs> Nasıl bakıyorlar?
Sen cevap ver buna da. Her neyse, haritasına başlıyoruz. Bunların hepsi büyük bir sır olarak kalsın. Hani abi senden çok ama çok istediğim bir şey var. Dondurma. <laughs>
<laughs> Dondurma mı istiyormuş?
Yok yok, şakasına dedim.
Oğuzhan bir tane önce ben yalayayım, ondan sonra ver, tamam mı?
Ay.
<laughs>
Her neyse, şaka bir kısma Kaan abim şaka yapmaya çalıştı değil mi?
Yo ben dondurma istiyor canım.
<laughs> Şaka olarak kabul ediyorum.
Canım dondurma istiyor.
<laughs> Tamam, dolapta var, yiyebilirsin. Lütfen eğer bu haritanın videosunu çekersen videonun yorumuna kalp atar mısın?
Eyvallah.
Lütfen.
Videoda yorumuma. O kardeşimiz tamam, yorum yazsın abi, atarız.
Aynen. Yorumuna
Ben Galp'in kralını açacağım ona.
nasıl atacaksın kalp? Ne şekilde atacaksın kalbi?
Kalp değil abi, Galp Galp. Orada bak kardeşimiz Galp yazmış.
Kalp mi atacaksın? Hadi bakalım, senden büyük bir kalp bekliyorum Kaan abi.
Hmm.
Kurallara gelince kurallar. Hile yok. Kaan abi neymiş?
No cheat diyor abi. Hile yok demek.
Aynen öyle. Ha, tamam. Bu kısım reklam olduğu için abi sessiz okudum. Bu kısımda reklam vardır. <laughs> Ha kanala abone olun. Bu kısımda reklam olmadığı için abone olabilirsiniz.
Sen hemen kendi şeyini yapıyorsun.
<laughs>
Kardeşim hemen okuyacağım. Çekil lan buradan. Okuyacağım lan.
O.
Ending Player Ateş'e abone olun benim kanalım. Aa okudum. Zoa zoa zoa.
<laughs> Pislik yapıyor. Her neyse. Han abi haritayı bitirdikten sonra incelemek için Kaan abiye vur.
Bas demiş. O zaman buna. O zaman hemen bir basayım mı olsam buna?
Basma basma Kaan abi, daha sonra basarsın canım benim.
<laughs> Ya dayanamadım kusura bakma.
İlla yaratıcı. Gel şuralara da yaratıcılık moduna falan geç. Heh.
Heh, tamam.
Tamam.
Özür dilerim. İstemeden oldu.
Yok yok. Bak senin yüzünden yaratıcılık modu dedim Game Mode 0'a.
Aynen.
İlk bölümle başlıyoruz Kaan abi. Hazır mısın?
Başka bir şey yok mu Oğuzhan duvarlarda?
<clears throat> Jelibon var. Bak yukarıda yiyeceğim mi?
Jelibon. Peki bu ne? Burada ne yazıyorsan?
Ne yazıyor lan orada?
Burada abi.
Bir şey yazmıyor oğlum, ben bir şey görmüyorum.
İşte bir şey yazmıyor. Niye yazmıyor? Onu soruyorum sana.
Ya Allah'ım gel abi şuraya, bölüm 1'e gel ya.
Geldim abi. Geldim.
Evet bölüm 1'le karşılarınızdayız. Kaan abi.
Karşılarınızdayız.
Kaan abi git tahta toplasana.
<laughs> Tamam abi. Tahta benim işim. Bak şimdi topluyorum.
Tamam hadi topla.
Ah.
Abi git biraz daha topla ya. Oh.
Biraz daha toplayayım.
Topla topla. Ah, Kaan abi. Oh. Vallahi sen bu işleri anlıyorsun ha Burcu'm.
Başka ne toplayayım?
Bol bol topla da bunları şey yapma bana. Yatıp yatıp kalkma, şu hareketi yapma artık.
<laughs> Çok seviyorum ben onu yapmayı belki.
Fark ettim. Sen o hareketi en kısa zamanda bir isim tak.
<laughs> Twerk.
<laughs> Onu takma.
Abi.
Kaan abicim şimdi hemen kazmacık yapıyorum. <laughs> Kazmacık.
Oğuzhan bir şey diyeceğim. Kazma yapıyorsun. Kazmacık nedir? Onu söyler misin?
<laughs> Küçüğü abi.
Yani kazmanın küçüğü falan mı? İşe yaramaz, böyle elinde duruyor küçük.
Al bak işe yaramaz kazmacık.
<laughs> Eyvallah.
Bakayım kazmacıkla nasıl çalışıyor. Of çok iyi ya bu çocuk var ya. Of yılın amelesi yemin ediyorum. <laughs> Arkada yattım bekliyorum.
Yılın amelesi.
<laughs> Yok yok.
Benim. Kaan Style'a.
Yok abi sen yılın YouTuber'cukusun. <laughs>
Burcu kız. <laughs> O zaman bir şey diyeceğim. Niye hepsine küçültme eki takıyorsun abi?
Hoşuma gitti. Allah Allah.
Sana taş attım oraya.
Abi büyütme eki var mı Türkçe'de?
Büyütme eki.
Heh.
Kocaman.
Koca...
İşte kocaman.
<laughs> Öyle ek mi olur lan kocaman? <laughs>
Mesela kocaman gazma. Al bak. Kocaman oldu birden.
Bu ne kadar kocaman kazma.
Kocaman, kocaman, kocaman.
Şimdi Kaan abi niye bunları topladık bil bakalım.
Bilmiyorum abi, sen ne yapıyorsan onun aynısını yapıyorum ben burada. <laughs> Hiç önemsemiyorum ne yaptığımı.
Fark ettim zaten, ondan sana bir sorayım dedim öyle çaktırmadan. Abi şimdi ikinci gazma yaptım sana. Al gazma.
Ne yapayım bunu?
Gazmayla gaz şunları.
Ha, demir topla diyorsun.
Hadi bro, yılın amelesi olmak öyle kolay değil.
Oley, yılın amelesi oldum. Niye mutlu oluyorsan bundan?
<laughs> Ben de bilmiyorum ki, komiksin ya. Evet. Kaan abi gel de biraz eritek şunları. Var mı kömür, var mı?
Tamam.
Yok.
Maalesef yok olsan. O yüzden elimizle kazacağız abi. Tırnaklarımızla kazacağız. Valla <laughs>
Ferhat'ı Şirin'a.
Ferhat nasıl olsan dağları delmiş abi.
Nasıl dermiş bunu? Kaşıkla mı?
Abi bilmiyorum, delmiş adam. Olsan düşünsene şeyle delmiş aslında. Koca bir matkap aracıyla delmiş. Şirin geliyor. <laughs> O zaman bak,
Şirin deyince eskiden aklıma Şirin Baba falan geliyordu.
hemen onu diyecektim ya. Ferhat ile Şirin deyince ben de öyle zannediyorum. Biliyor musun? Ferhat var bir de Şirin'e var falan zannediyordum.
Şirine var, Şirin Baba var. Niye Şirin anne yok?
Ondan Şirin baba Şirin ana olur.
Lan bu.
Evet, tamam, Şirin anne de olur ya. O, doğru. Şirin ana olsaydı
Hı.
doğru lan, niye Şirin ana yok? Şu an şüphelendim kendimden. Niye daha önceden düşünmedim acaba?
Şirinlerde var bir gariplik bro.
Aynen. O kadar Şirinler <laughs> nasıl çoğaldı?
Mayoz bölümü.
Mayoz bölümü mü? Bu arada Ozan benim sesim azaldı mı abi? Sana da öyle geliyor mu?
Yo bana gayet şey, ne bileyim, gibi gibi.
Süper geliyor yani diyorsun. O zaman bana azaldı herhalde. Lan sesim mi azalıyor? Ne oluyor? Lan sesim.
Ya, İnsanın sesi durduk yere azalır mı?
Abi ben de bilmiyorum ya.
İnsan tuşa dokunmuştur. Kaan abi sana gazma yaptım. Al bu gazmayla git yerlere gaz.
Ver abi ver ver. Ben Burası mı?
Gel aynı yeri kıralım. Heh, oh çok yoruldum ya. Of, bölüme de bir şeylik geldi.
Yine duruyor arkadaş.
Duruyor muyum?
Ya oğlum beni de durdurdun.
Aa, oğlum bak kavga etmeyeyim, çok pis koyarım ha.
Yürü git. Lan bak vallahi bak.
Bak yemin ediyorum.
Benim tersim kötüdür ha.
Lan sus bak, kalplerini teker teker patlatırım.
Al, al sana tersimi gösteriyorum.
Harbi kötüymüş ya.
Sana dedim abi kötüdür diye boşa uğraşıyorsun.
Bence var ya, seni kazdığın yerden zurna çıkacak, söyleyeyim ben.
Olsan bilemedin, davul çıktı. Davul da zurna.
Ana.
Zoa.
Ay.
<laughs> Hadi düğüne gidelim.
Abim olduğun için gurur duyuyorum sende. <laughs>
<laughs> Abi bence de duymalısın ya şimdi dediğim gibi.
Abi ilk ben geçeceğim, tamam mı? Lan!
<laughs> Zoa içeride kaldım.
Oha bir koydum.
Ana ben gittim.
Delikten girdi adam.
Ben döndüm bir anda.
Nereye gittin lan gözlüklü adam? Şşş.
<laughs> Abi benim gözlükler hala duruyor. Bir ara çıkartayım onu ya.
<laughs> Vallahi gözüne yapışmış bana.
<laughs> Aynen.
<laughs> Normalde milletin gözünün dışında durur, seninki yapışmış. Her...
Olabilir.
Heh.
Gözlüklerim Ray-Ban, parçala beni hayvan.
Ay <laughs> gidiyorum ben ikinci oyuna.
Lan gitti harbiden, dur ben de geleyim. Aa Oğuz bu ne lan?
Bro zurna bulmaca oynuyoruz. <laughs>
<laughs> Zurna mı? Hayır ben davul bulacağım illa. Abi hani demişler ya kızını bırakırsan ya zurnacıya ya davulcuya kaçar demişler ya bro.
Ya durnacı. Aha.
Ulan ben gitaristim ha, hiç şansım yok.
Ulan var ya harbi ha.
Abi. O sözü şöyle değiştirebilir miyiz?
Senden var ya bro.
Ya zurnacıya gitarist gibi.
<laughs>
<laughs>
Niye kız sana kaçsın istiyorsun ki bro?
Ya kaçmasın canım, normal. Normal de gelebilir. <laughs> Normal bir insan olarak da gelebilir yani.
Normal bir evlilik olsun. Millet altın getirsin. Altınlarla alalım.
Aynen. Arkadaşlar eğer evlenirsen bir aday olursa hepinizi bekliyorum.
Zengin olduk diye mutlu.
Bütün abonelerimi. <laughs>
Altından tamamdır. Abi bu arada yok ya burada. Allah.
Nasıl yok ya?
Vallahi ben bulamadım.
Sen iyi bakmıyorsundur.
Bak geçen turda acaba biz taş falan topladık. Acaba onları mı birleştireceğiz? Şu an biraz şüphelendim ha.
Yok be abi.
Bak bazen öyle zekice tavırlar oluyor bro.
Kardeşimiz tavırlar mı?
Aynen.
Kardeşimiz mutlaka bir yere koymuştur. Bak anlaşmalı yapalım. Niye böyle kafamıza göre yapıyoruz? Dur dur. Dur.
Ben şu duvarı bitirdim.
Lan dur dur.
Lan dur, duvarı bitireceğim.
Ben de yeri bitireyim mesela.
Sen yeri bitir. Gerçi yeri bitirdim ben ya.
Bitirdin mi yeri?
Hı hı. Humuna.
Emin misin yeri bitirdin abi?
Ulan artık baka baka var ya, her tarafta şalter görmeye başladım. <laughs>
Aynen, ben de görürsem gözümden kaçacak biliyor musun? Öyle de bir durumumuz var. Abi iyi bak ya Oğuz.
Zaten adı üstünde. Şalter bulma demişler. Bulma.
Hayır, bulmaca demişler.
Şuna bir water clear şöyle bol sıfırlı. Pardon canım. Bulabildin mi? Yok. Niye bulamıyorsun?
Tüm yeri bitireceğim abi, bir dakika şimdi.
Çünkü yok.
Mutlaka var ama biz göremiyoruz.
Görünen köy bro kılavuz istemez.
Görünen köy uzakta değildir. Yakındadır. Görüyorsun çünkü.
Yani. Brocum yok mu? Yok bro bro.
Nasıl yok ya?
Yok abi. Aa şurada bir şeyler var lan, dur bakayım.
Nerede var?
Yok yok. Yok. Lan yok.
Abi mutlaka bakmadığım bir yer olmak zorunda. Var. Olmak zorunda, anlıyor musun çocuk? Yere baktım. Yere full baktım.
Lan yerin aralarına bakıyorum.
Bak şimdi Oğuz. Oğuz dinle.
Heh.
Tekrar dinleyelim bak. Beni dinle be. Bak beni dinle.
Dinlemek istemiyorum.
Abi gözden mi kaçırıyoruz ya?
Allah Allah. Yok oğlum ya. Koyulmamış.
Nasıl koyulmamış? Abi bir dakika şimdi bak.
Bak bence biz böyle taş alalım. Böyle de şey yapalım. Aha sana şartel yaptım eski bölümden, olur mu? Bak.
Ama bulamadık nerede olduğunu.
Çünkü şalter bulma demişler.
Neyse ben de geçeyim bari. <laughs> Beleş buldu, geçeyim bari.
<laughs> Lan dur, eski haritaya geri döndüm. Heh. Şimdi buraya geldik.
Tamam.
Nerede lan?
Burada burada.
Üçüncü bölüm.
Oo, PvP Oğuz.
Gel gel. Gel bunlar benim.
Aa, benim de mi var?
Oğlum bunları nasıl alıyoruz lan ben bilmiyorum.
Sağ klik.
Alamıyorum desem. Sen alıp bana atsana.
Ya oğlum şaka mısın başıma ya?
Vallahi billahi alamıyorum. Gerçekten diyorum sana. Oh, o sana beleşten aldırttım.
Fark ettim de. Her neyse.
<laughs> Oğuzhan gözlükleri nasıl görünüyor?
Abi şimdi seninle yeni bir PvP tarzı oynayalım diyorum.
Tamam abi, nasıl bir şey?
Ben sana bir soru sorayım. Bilemezsen iki defa vurayım. Sen bilemezsen ben sana iki defa vurayım. Anladın mı?
Oğlum bu PvP birbirimizi aramızda mı yapacağız?
Evet.
Ay.
Ne dersin?
Spawn point çekin demiş kardeşimiz. Önce çekeyim o zaman, bekle.
Tamam çek bakalım.
Spawn. Spawn. Spawn point. Evet, yaptım olsun.
Hazır mısın? Birbirimize soru soracağız.
Tamam.
Tamam. Hazır mısın?
Benim niye kılıcım yok ya?
Eğer doğru bilirsen sen vuracaksın iki defa. Yanlış bilirsen ben vuracağım.
Tamam.
Tamam. 3, 2. Dur en zoru alayım da oyunu. Canımız kolay da olmasın.
Ay.
Buraya ilk sorunu soruyorum.
Keep inventory çeksem mi?
Ya, gerek yok gerek yok. Zaten bundan sonra başka bölüme geçeceğiz ya. Soruyorum, hazır mısın?
Sor.
Bro benim hayatta en fazla istediğim hediye nedir? <laughs> Çok zor bir şey değil mi?
Oha.
Hayır.
Kaç saniyem var?
Bro 30, 29, 28, 27, 26, aynı, 25, 24, 23, 22, 21, 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10.
Oğuzhan'ın hayatta istediği en fazla şey. Değil mi? Doğru anladım. Bu hayatta istediğim en fazla şey, en fazla şey ne olabilir acaba? Bilemiyorum. Abi tamam buldum.
Heh.
Buna sen bile hayır diyemeyeceksin çünkü en çok istediğin şey bu olacak.
Ne söyle.
YouTube'da en kısa zamanda 1 milyon aboneye ulaşmak.
Lan oğlum pislik yaptın ya.
<coughs> Hadi hayır de. Hadi hayır de.
Yok doğru. Vur hadi.
<laughs> Çok zeki.
İki defa iki.
2.
Tamam.
Tamam.
Tamam. Açım ha. Sende sıra.
S A. Mikrofonuma bir şeyler oluyor. Allah Allah. Oğuz bir dakika abi.
Tamam bekliyorum bro.
S A.
<laughs> Ne oldu?
Sesim geliyor mu?
Oğlum şunu yankılı verme. <laughs> Çok komik oldu.
İyi mi abi şu an? Duyabiliyor musun beni?
Duyuyorum gayet iyi oldu tamam. Daha iyi oldu.
Tamam. Net olduysa daha iyi oldu.
Aynen. Şimdi bro şey yap bana.
Ne yapayım abi?
Sorunu sor.
Tamam, soru geliyor. Senin gibi aynısını sormayacağım ki olsan beni <laughs> ters köşe yapma.
Hı.
Sonra aynı cevabı verirsin. Tamam.
Benim bu hayatta olsa
<laughs> En az istediğim şey. <laughs>
hiç istemediğim bir şeyi söyle. Bir şey bak olur. Yani bir sürü şey var ama bir tanesini bil yeter.
Mayonez. <laughs> Olur mu?
Olur abi, doğrudur.
Gel bakayım bir tane vurayım.
Evet arkadaşlar, hayatta mayonez yemeği hiç sevmiyorum.
Eğilme lan. Eğilme lan, dik dur. Heh. Şöyle keyifli keyifli vurayım.
Dik dur, eğilme.
<laughs>
<chuckles> Mayonez yemekten nefret ederim arkadaşlar. Tam bir soru daha mı soruyoruz?
Şimdi soru sorup vuracağız oğlum, sürekli böyle. Abi ben Minecraft'ı
Heh.
kaç yılında bilgisayarımıza yükledim? Kanalı açmadan önce. Heh.
2012.
2012 mi?
Evet.
Hayır, yanlış, haberin olsun.
Nasıl yanlış? Kaçtı ki?
2011.
Ya nasıl? Oyun çıktı hemen yükledin mi?
Evet, Tarkan'dan öğrenmiştim.
Tarkan kim ya?
<laughs> Arkadaşım. <laughs> Gel, gel buraya, vuracağım sana.
<laughs> Vur.
Hazır mısın? Mutlu musun?
Hazırım hazırım.
Lan ben <laughs> pis herif.
<laughs>
Kaç kalbin kaldı?
3,5 kalbim gitti sadece.
Tamam, güzel.
Tamam.
Sen de sor.
Soruyorum abi, tamam mı?
Sor bakayım. Lan oynayıp durma, beynim döndü.
Tamam, pardon.
Heh. Hı. <laughs> Bir türlü bulamadı yalnız.
Tamam. Zor sorarım.
Ya sorarsan sor lan, korkacak halim yok ya.
Tamam peki. Gitaristv.
Hı.
Bak bu kanal.
Tamam, anladım.
Kanalı. Kaç senesinde açtım? Ama ne zaman aktif oldum?
Ah. <laughs> Ya oğlum bir soru soracaktın. İki soru var içinde.
Tamam peki kaç senesinde açtım?
2015. <laughs> Bilmiyor.
Doğru bildin.
Doğru. Lan oğlum her defa vuruyor ya.
Doğru bilince de vurmuyor muyduk? <chuckles> <chuckles> Evet.
Heh, tamam. Şimdi benim sorum geliyor.
Heh.
Bro, Minecraft'ta en fazla benim için yapılmasını istediğim mod sence hangisi?
Aa, düşüneyim.
<laughs> Kaldı yalnız. <laughs> Oğlum ya çok da basit soru ya.
Tamam buldum.
Hı,
Her Minecraft'a girdiğinde abicim, tamam mı?
hı.
Şey demesini istiyorsun sen. Oyun.
Önce
Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar demesini istiyorsun. Oyun sana öyle diyecek her zaman. Değil mi?
yok bro. Han kanallı Lucky Block istiyorum.
Han kanaldaki blok mu istiyorsun?
Evet.
<chuckles>
<laughs> Geber. Ölmedi lan.
Aa, peki.
Sen de.
Biz niye sürekli zıplıyoruz ya? Başım döndü vallahi.
Bu da bu soru. <laughs> Abi cevap vereyim mi?
Ne zaman başım döndü diyeceğim şimdi.
Hı.
3 saniye önce. Soruyorum.
Sor bro.
Oo, zor soru. Tamam.
Hı.
Ben Oğuzhan'cım.
Sen?
Tamam, ben gitarist.
Anladım, tanıyorum seni.
Bir diğer adı Kaan Bostan hatta. İlk adım da var. Numan Kaan Bostan.
Hı.
Benim dur lan soramadım.
<laughs>
<laughs> Dur bu soruyu soramadım.
Nasıl soracaksın?
Ha, ben kaç senesinde gitar öğrenmeye başladım? Ha.
Oha lan bayağı da zormuş ha. Ben 8. sınıftaydım ama yıl olarak düşünmem lazım.
Hı.
Kaç olabilir lan? 2006 falan, 2007 ya da.
Hangisi? 2006 mı 2007 mi?
2007 olsun o zaman. <laughs> Yanlış. <laughs> 2007 bence yani.
Hadi doğru olsun, doğru.
Vurayım o zaman bir tane daha. Ya öldü ya. <laughs> Tam en güzel soruya geliyorduk. Her neyse onu da artık başka şeylerde yaparız. <laughs> Kaan abi gel başa. Şimdi son şeyimizi oynayacağız. Bu arada şunu bir barışçıladım da.
Al bakalım.
Bir kalbim falan bir düzelsin ya.
Bölüm 4 Monster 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 PvP.
Bölüm 4'e mi geldik? Aa, canavarlarla kapışmacılık.
Hazır mısın?
Hazırım.
Ay çok zor bu.
Burada da aynıları var. Yani almana gerek yok.
Eğer düşürürsen falan diye yapmışlar galiba. Buna mı basıyorum Oğuz?
Hayır bro.
<laughs>
Hayır bro dedim, yine bastı.
Oğuz sen hayır desen de ben basarım aslında.
Abi burada şey yapalım. İlk kim ölürse, tamam mı? Çünkü kapışma zor olacak. İlk kim ölürse kaybeder. Hazır mısın?
Ay altın elma var mı şurada?
Yok.
Ay gel.
İlk kim ölürse ölecek.
Tamam.
Lan geliyorlar bunlar. Hayvan gibi geliyorlar.
Yanıyorlar la bunlar yanıyor.
Dalık ara. <laughs>
Lan oğlum sen bana vuruyorsun. Hadi inşallah ilk sen ölürsün.
Lan gelmeyin oğlum, gelmeyin lan.
Lan gelin de yavaş gelin.
Abi çıkarttırmasana şunları.
Bilerek çıkartıyorum öl diye.
Sesleri çok yüksek, rahatsız etti yemin ediyorum. Ölün lan. Heh, sen öyle takıl. Lan bana vurma lan.
Lan Oğuz hepsinin içinde kaldım.
Ha Kaan'ı öldürün. Dalın dalın dalın.
Sana getireyim bari.
<laughs> Hıyar ya. Daha fazla çık. La oğlum yanıyor.
Oğlum niye daha fazla çıkartıyorsun? Zaten bununla zor uğraşıyorum.
Lan çok pis sıkıştım. Geberiyorum lan. Anam son dakika yırttım ha.
Anam Oğuz iki kalbim kaldı.
La bana vurma, bana vurma.
Ay öldüm ya.
<laughs> Sen öldün. Sen öldün.
Öldüm Oğuz.
Evet arkadaşlar, Gitaristv öldü. Bu PvP'yi de kaybetti. Kaan abi senin için çok üzülüyorum ya. Sen çok iyi bir insansın da ölüyorsun.
<laughs> Öldüreceğim yine atla değil mi seni?
Öldüremezsin. Barışçıl'da oynuyorum ya.
Lan ne olduk?
Seni çöpe attım. <laughs> O zaman şimdi eleştirme kısmına gelelim. Kaan abi benim en sevdiğim kısım. Hazır mısın?
Hazırım abi. Gel.
Şimdi haritamızın renk uyumuna bir bakalım bura şöyle. Nasıl? Bence gayet güzel bir renk uyumu yapılmış. Bu arada ilk defa düz bir haritada değil de böyle normal bildiğimiz dağlık bir haritaya hayran haritası yapıldığını görüyorum. Ve bir cümle içinde ilk kez bu kadar hayran haritası kullandım.
Evet. Gerçekten de bu şekilde olmuş. Aynen ben de şaşırdım buna.
Şöyle bakalım, oyunlara bakacak olursak ne vardı? Obsidian vardı, şalter bulmaca vardı, PvP vardı ve Monster vardı. Obsidian iyiydi. Gitaristv sağ olsun hızlıca buldu davulu.
Aynen yalnız Oğuz ben hala şeyde kaldım. Bu şalter bulmacada kendin yaptın ya.
Nasıl kaldın ya?
Kardeşimiz acaba nereye koydu şalteri gerçekten bulamadık.
Ha, evet ben de bu şalterin yerini bilmiyorum. Eğer kardeşimiz yarın yorumunda yazarsa bizi çok memnun eder. Biz de kontrol etmiş oluruz.
Hı hı.
Şurayı da geçelim brocum. Ben haritanın genel anlamını beğendim, bunu söyleyeyim. PvP'de biraz farklı bir şey yaptık Gitaristv ile. Ne yaptık? Soru sorarak birbirimize vurduk. Çünkü diğer türlü çok basite kaçardı. Hemen biterdi. Biraz daha eğlenceli olmasını istedik. Geldik Monster PvP.
Evet.
Bunu da genellikle gördüğümüz bir tarz mini game diyeyim. İşte canavarlar çıkıyor ama iki kişi de bu şekilde yapmadık. Yani kim daha erken ölecek, kim yaşayacak diye yapmamıştık. Bu da çok güzel olmuş.
Evet.
Komut blokların kullanılması da güzel olmuş. Keşke gizlenseydi bu komut blokları ama ona rağmen iyi durmuş, kötü durmamış. Abicim senin söylemek istediğin bir yorum var mı?
Abi ben çok beğendim hayran haritası. Hadi ha.
Bir de konuşabilsem diyorsun.
<chuckles> Neyse ben olsam beğendim de konuşamıyorum. Boş ver.
<laughs> Tamam.
Ben çok beğendim abi hayran haritasını. Konuşabildiğim için kendimi de beğeniyorum şu anda. <chuckles> Ne kadar kendimi beğenmiş bir insan oldum ya. Oğuz.
Süpersin brocum, devam et böyle beğenmelere.
Aynen abi. Gel tavşanla arkadaş olalım.
Hadi oğlum, o domuz lan.
O değil oğlum bak bu.
Ana tavşan var lan.
Aynen bak kırmızı göz.
Oha da koşuya bak. Gel lan.
Aa Chico. Chico. Bu da Chico olsa benim için.
Bu defa ölen çiki oldu.
<chuckles>
<laughs> Evet arkadaşlar, sizlere de izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bol bol sizlerden hayran haritası bekliyorum. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Takipte kalmayı unutmayın. Eğer daha fazla hayran haritası istiyorsanız like atmayı da unutmayın.
Düşüyor.
Görüşürüz.
Düşüyor.
Nereden düşüyorsun lan?
Düşüyorum. Daha fazla hayran haritası istiyorsanız like atın arkadaşlar. <chuckles>
<laughs> Manyak herif ya.